Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda yine Clash Royale'deyiz. Aynı aynaya bir girelim bakalım. Bize nasıl bir cringe deste verecek. Arkadaşlar kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Evet, Koreli bir arkadaş. Okumaya çalışsam mı lan? Neyse, unuttum, Korece alfabeyi unuttum. Aa, dev. Tamam, güzel. Güzel abi, gel lan, biz de aynı şekilde geliyoruz. Arkasına silahşör koyacaksın değil mi? Sağdan da şey prensle atak yapacaksın değil mi? Yenmezler koçum. Yer miyiz lan? Biz mi yapsak önce o atağı? Gel abi biz yapalım. Siktir et. Aklımıza geldiyse vardır bir iş. Hadi bakalım. Cehennem ejderhası abi. Abi tamam, şuna bir cehennem ejderhası abi. Prens. Prens bizi mahvetti abi ya. Tamam gel abi. Gel abi şöyle gel. Cehennem ejderhası gör prensi. Allah'ına kurban, çok güzel. Tamam gel abi, sen de buz golemine gel. Abi buz golemine vur. Yavşaksın ama sen ya. Abi. Abi hem aynam boşa gitti. Hem kulem. <laughs> Neyse hadi bir şey demeyeceğim. Tamam, bin elliye kadar düşürdük. Tamam güzel. Güzel abi. Abi gelme, sağdan gelme. Abi sağdan gelme. Abi yapma ya. Yapma işte. Gel abi silahşör. Abi ölme lütfen, ölme. Abi çok güzel. Sana bir tane hemen şövalye. Abi dev açılacak mı acaba? Tamam. Gel abi bir tane de dev. Abi şövalyenin önüne geç. Abi yapma be. Yapma bunu be. Abi prensi koyacak bence kulenin arkasından ama neyse bilemedim. Gel abi cehennem ejderhası gel abi. Abi bak, neyse tamam. <laughs> Şövalye biraz sinirimi bozdu çünkü. Abi bekleyip cehennem ejderhası ve prensle soldan atak yapsak mı? Abi Allah'ına kurban ya. Gel abi. Abi buz golemi abi yapma işte ya. Keşke buz golemi açılabilseydi. Neyse kulenin desteğiyle bir şeyler yaptık. Koy abi şunu. Koy abi şunu. Şuradan şövalyeyi bas abi. Bas abi. Çok güzel. Abi tamam, hepsi şövalyeye döndü. Muhteşem. Vur abi. Abi abi tamam. Abi devle bir atak mı yapsak acaba? Gel abi şöyle. Gel abi bir tane şöyle. Abi şuna hemen cehennem ejderhası basalım. Abi çok iyi savunuyoruz. Çok iyi abi, yapma. Abi yapma. Abi böyle çiftçi bahçıvana bahçıvan tüpçüye gibi oldu ama. Gel abi şöyle. Abi ya ben ikinci kuleyi almak istiyorum abi. Gel abi şuradan. Gel abi. Vursun o. Tamam vursun o. Gel abi. Gel abi. Vallahi savunmayı bıraktık abi. Tamamen ataktayız. Tamam bir roketlik canı kaldı kulenin. Abi. Abi pişman etme bizi. Gel abi şuradan. Abi yapma.
Abi dur bekle. Abi roket abi iki yüz elliden az vurursan sıçarız ama iki yüz altmıştan az vurursan sıçarız, yapma. Tamam oğlum ucu ucuna ya gaza geldim, ikinci tacı alayım diye gaza geldim. Son anda gidiyordu maç. Son anda gidiyordu. Çok güzel, hemen ardından bir tane daha girelim. Gel abi. Güzel. Cadı, lav tazısı ve şey neydi lan o? Aa, kraliyet devi miydi bu neydi? Tamam. Tamam güzel. Güzel. Abi gel şuradan cadı, oduncu. Abi asıl cehennem ejderhası bu deste için lazımdı. Abi gel şuradan bombacı. Gerçi cadı iskeletleri alıyor, rakibin iskeletlerini alıyor ama olsun abi. Hiç atak yapacak bir şeyimiz kalmadı ki. Abi yapma. Abi yapma. Hadi gitti. Tamam güzel. Cadımız çok fazla hasar almadı. Abi abi. Neyle kraliyet deviyle mi savunacağız abi bunu biz? Gel abi tamam gel. Atayım lan bir tane de iyileştirici ruhu atayım. Abi çok pahalı bir deste bu ama ya. Bir tane daha mı atsam? Allah bir tane daha. Abi keşke atmasaydım ya. Keşke atmasaydım. Keşke atmasaydım. Gel abi oduncu versus oduncu. Oduncu tamam. Kralsın oduncu tamam. Abi keşke o ikinci e, şey iyileştirici ruhu atmasaydım. Neyse sağlık olsun. Yine roket yine roket. Ay'a mı gideceğiz oğlum? Elon Musk mıyız biz? Bu ne roket sevdası ya? Arkadaşlar yorumlara yazın, bir Supercell'le SpaceX bağlantısı var mı? Yani bunlar ortak bir şirket mi abi? Abi ne yapalım? Biz de koyalım lav tazısı yani, yapacak bir şey yok. Alt tarafı bir cadı bir bombacı var savunmalık yani. Gel abi şuradan bir cadı şov yapsak mı? Ama roket atabilir. O yüzden abi şuradan ben bir cadı şov yapacağım. Şuradan da bombacı şov yapalım abi. Tamam güzel. Aynı taktik. Oğlum tamam deste aynı da taktikler aynı olmasın ya. At abi oduncuya bir tane daha. Tamam güzel abi gel. Gel. Gel abi. Gel abi ateş ruhuna gel. Tamam bombacımız hala yaşıyor. Çok güzel abi. Abi oduncuyu şuradan bir basalım. Keşke kraliyet hayaletini atsaydık ya da yavru şeyler ölmeseydi çok iyiydi fazlar. Neyse çok güzel abi. Piç oldu onun şeyi kraliyet devi. Çok güzel abi. Hemen şuradan ben de lav tazısı daha salayım kuleden. Abi çok riskli hamleler yapıyoruz ama olsun. Olsun abi. Abi çok güzel. Alabilecek misin onu? Al lan al abi cadı. Cadı abi cadı lazım bize. Abi hadi iskelet tamam. Tamam. Güzel abi vurma cadıya. Abi vurma kuleye. Vurdu abi tamam. Kraliyet gel abi.
Abi hemen oduncu şov. Abi şunu atayım da cadının canı biraz artsın. Abi cadı. Abi cadıya yetişemedik galiba. Tamam, iyi vuruyoruz abi. Çok iyi vuruyoruz. Tamam hadi oduncu al o cadıyı, aldı abi. İkinci cadımızı basalım ve üçüncü cadıyı da basıp artık bekleyeceğiz yani, yapacak hiçbir şey yok. Güzel. Güzel, gel hadi. Kaynana gel. Abi cadı kaynıyor etraf. Çok güzel. Şuradan oduncuya bir atayım abi. Gel abi gel. Gel abi gel. Çok iyi abi, tamam. Çok iyi cadı şov, eyvah. Ha ha ha. Tamam güzel. Güzel abi. ikide iki çok güzel yaptık abi. Tamam. Arkadaşlar kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Yorum yapıp abone olursanız, beğenirseniz videoyu beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.